Eğer bir kişi bu şekilde davransaydı ona deli derdik. Ama herkes böyle davrandığı için buna toplum diyoruz. Schopenhauer, dünyayı bir akıl hastanesi olarak görme konusunda tarihin en kararlı filozoflarından biridir. Onun kolektif delilik olarak adlandırdığı durum, klinik bir teşhisten ziyade insan türünün varoluşsal bir yanılgısıdır. Schopenhauer'a göre hepimiz yaşama iradesi adını verdiği kör, akılsız ve tatmin edilemez bir gücün kuklalarıyız. İnsanlar rasyonel olduklarını iddia ederler ama Schopenhauer için bu büyük bir yalandır. Bizler nedenini bilmeden arzulayan, acı çeken ve hayatta kalmaya çalışan canlılarız. Bu durum kolektif bir deliliktir. Çünkü tüm insanlık hiçbir yere varmayan bir koşu bandında en büyük mutluluğun bir sonraki arzuda olduğunu sanarak koşmaktadır. Bu dünya, yaratılabilecek dünyaların en iyisidir diyen iyimserlik sadece bir hata değil, aynı zamanda acı çeken milyonlarca insana karşı yapılmış bir hakarettir. Schopenhauer, insanlığın kolektif olarak hayatın yaşanmaya değer olduğu sanrısına tutunmasını bir delilik belirtisi olarak görür. Ona göre hayat, borcu ölümle ödenen, iflas etmiş bir ticari girişimdir. Schopenhauer, iki insanın birbirine aşık olmasını ve bu uğurda hayatlarını altüst etmelerini kolektif bir trans hali olarak tanımlar. Birey, kendi mutluluğu için hareket ettiğini sanırken aslında irade tarafından hipnotize edilmiştir. Bu, filozofun gözünde insanlığın en büyük ve en sistematik deliliğidir. Dünya bir tımarhanedir. Schopenhauer, insanların birbirine verdiği zararı, anlamsız savaşları ve bitmek bilmeyen hırsları izlediğinde şu sonuca varır. Eğer bir kişi bu şekilde davransaydı ona deli derdik. Ama herkes böyle davrandığı için buna toplum diyoruz. Gençliğimizde hayat denen o muazzam maskeli baloya ilk katıldığımızda karşılaştığımız herkesin aslında göründüğü gibi olduğunu sanırız. Oysa gerçekte hepsi birer maskedir ve her maskenin altında bir delilik gizlidir. Bu videoda aklı yerinde olan kimse yok ve bu hikaye bir gemiyle başlıyor. 1494 yılında Alman yazar SebastianBrant, Deliler Gemisi adlı eserinde aklını yitirenleri değil, ahlakını yitirenleri bir yolculuğa çıkarır. Geminin güvertesinde yalancılar, cimriler, kibirliler ve din kisvesi altına saklanan ikiyüzlüler vardır. Brant, bu yolculukla insanlığın içine düştüğü ahlaki çöküşü bir aptallar geçidi olarak anlatır. Yolcular, aptallar ülkesine gitmek üzere yola çıkarlar. Ama geminin rotası yoktur. Çünkü bu hikaye, insanın tutkularının ve egosunun peşinden giderken kendi yaşam gemisinin battığını fark etmemesinin felsefi bir eleştirisidir. Sebastian Brant'a göre asıl delilik, akıl sağlığını yitirmek değil, hırs, kibir ve yalan gibi insani kusurların peşinden giderek toplumun ahlaki pusulasını kaybetmesidir.
Bu gemi aslında hiçbir zaman bir limana varamayacak olan, kendi hatalarının içinde hapsolmuş tüm insanlığı temsil eder. Ve asıl delilik, rotası olmayan bir gemide en iyi kamarayı kapmaya çalışmaktır. Brant'ın Deliler Gemisi, Orta Çağ'ın günah kavramını Rönesans'ın birey odaklı eleştirisiyle harmanlar. Gemi bir hapishane değil, bir sahnedir. Yolcular ise rollerini o kadar ciddiye alırlar ki geminin batmakta olduğunu veya rotasının olmadığını fark etmezler. Brant'ın eserinden etkilenen ünlü ressam Hieronymus Bosch bu konuyu tuvale taşımıştır. Tabloda bir grup insan küçük bir teknenin içinde yemek yemek, içmek ve anlamsız şarkılar söylemekle meşguldür. İnsanlık, nereye gittiğini bilmeden geçici zevklerin peşinde sürüklenmektedir. Gemide bir dümenci yoktur. Yani akıl ve irade terk edilmiştir. Gemi imgesi seçilmiştir çünkü gemi dış dünyadan tamamen izole, kendi kuralları olan ve geri dönüşü garanti olmayan bir mekandır. Michel Foucault, DeliliğinTarihi adlı eserinde deliliğin tıbbi bir durumdan ziyade sosyal bir inşa olduğunu savunur. Ona göre toplumlar kendi makul sınırlarını çizebilmek için her dönemde bir öteki yaratmışlardır. Foucault bu süreci üç ana döneme ayırarak inceler. 1. Rönesans dönemi. Rönesans'ta deli, toplumdan dışlanan biri değildir. Aksine hayatın içinde dolaşır ve kendisine bir tür bilgelik atfedilir. Deli, akıllı insanların göremediği gizli gerçekleri gören, dünyanın sonuna dair kehanetlerde bulunan bir figürdür. Deliler Gemisi imgesi bu dönemde çıkar. Deli, şehir dışına itilir ama hala doğayla ve suyla iç içedir, zincirlenmemiştir. 2. Klasik çağ. Foucault'a göre en dramatik dönüşüm bu dönemde yaşanır. 1656'da Paris'te Hôpital Général'in kurulmasıyla başlayan süreçte akıl mutlak güç ilan edilir. Deliler, dilenciler, işsizler, fahişeler ve suçlularla birlikte aynı binalara hapsedilir. Buradaki kriter tıbbi değil, ekonomik ve ahlakidir. Çalışmayan, üretmeyen ve toplumsal düzeni bozan herkes mantıksız kabul edilerek göz önünden kaldırılır. Deli artık konuşan bir bilge değil, susturulması gereken bir canavar veya hayvandır. 3. Modern dönem. Modern psikiyatrinin doğuşu, Foucault'a göre delinin özgürleşmesi değil, yargılanma biçiminin değişmesidir. Deli artık bir günahkar değil, bir hastadır. Ancak bu, onun üzerinde daha derin bir denetim kurar. Akıl hastanesi, hastanın sürekli izlendiği, normal olması için eğitildiği ve doktorun mutlak otorite olduğu bir mekan haline gelir. Fiziksel zincirler çözülse de suçluluk duygusu ve normallik beklentisi delinin zihnine birer görünmez zincir olarak vurulur. Foucault'un asıl meselesi şudur. Akıl, kendini tanımlayabilmek için deliliği icat etmiştir.
Eğer toplumda kimin deli olduğuna dair bir tanım varsa, bu tanımı yapan iktidar aslında kimin makul vatandaş olduğunu da belirlemiş olur. Modern insan artık deliyle iletişim kurmamaktadır. Akıl ve delilik arasındaki ortak dil artık yoktur. Michel Foucault.